Şu Kerem Aktürkoğlu'nun çift sözleşmesini ben Başar'a bir sormak istiyorum. Çünkü burada e, hukuksal bir durum da olabilir. Önce bir iddiayı getirelim, Kerem Aktürkoğlu iddiasını. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu için iki ayrı sözleşme yaptı. T F F ile yapılan sözleşme bin dokuz yüz yedi T L, imaj hakkı sözleşmesi yedi milyon euro yıllık dört sene toplam yirmi sekiz milyon euro. Hakan Safi'nin şirketiyle yapılan bir sözleşme bu da. Yani Fenerbahçe, e, yanılmıyorsam, e, yanlış e, anlamadıysam olayı, Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu ile T F F'deki sözleşmesi bin dokuz yüz yedi T L.
Şimdi bu mümkün değil. Yapabilecekleri minimal rakam asgari ücret. Onu söyleyeyim. Orada bir hata var.
Yani yirmi iki bin yüz lira.
yüz lira, yüz beş lira. Dolayısıyla Kerem Aktürkoğlu ile ilgili böyle bir durumu ben de duymuştum. Sana da bunu söylemiştim. Ama biz tabii ver, haber vermeyelim değil ama bugün mü yapsak, yarın mı yapsak haberi derken atlatılmış oldu. Haberi başkası yaptı. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel de haber olmuş. Onu söyleyelim. Burada bence işin tuhaf yanı, bu haber duyulduktan sonra Hakan Safi inkar etmeyi bırak. Ya evet diyor. Benim sadece ona vermedim diyor.
Daha fazla attı, daha fazla dedim dedi.
John Duran'a verdim diyor. İrfan Can'a verdim diyor. Şeye verdim diyor. Sen söyle adına. Ve hani niye pek çok futbolcunun rakamları açıklanmıyor, biz bunu görmüş olduk. Çünkü niye? Kamuya açık şirketler ya Samet.
Hı hı.
Açıklama yapsalar yalan söyleyemezler. E Kerem Aktürkoğlu'na yirmi sekiz milyon euro, yedi milyon euro dört sene maaş diyemez ki otuz beş milyon euroya geldi diyor totali diyor bana diyor. İrfan Can'a verdim diyor. John Duran'a verdim diyor. Talisca'ya verdim diyor. Abi epey epey limitleri aşağı aşağı gelmişler. Gün geçmiyor ki Ali Bey ve yönetiminin, bunu yeni Fenerbahçe yönetimi için demiyorum. Bak suçladıkları her şeyi aslında kendileri yaptılar. Karşıya sormuşlar, adamın birine sormuşlar karşıya nasıl bilirsin? Ne demiş ki? Kendimden bilirim. Tamam mı? Hakikaten yani limitleri aştılar dediler, kendileri aştılar. İmaj sözleşmeleri dediler, kendileri yaptılar. Rakamları gerçek bilmiyor, bildirmiyorlar dediler, kendileri yaptılar. Çok yakındır yapı yapı dedikleri şeyin aslında kendi kurdukları yapı olduğunu itiraf edecekler. Bak net söylüyorum. Çok yakında çıkacak bir Fenerbahçe yöneticisi, biz yapıyı kurduk, bunlar bunlar da yapının parçalarıydı. Aha buna rağmen de şampiyon olamadık diyecekler. Hiç de şaşırmam. Allah hakikaten böyle şöyle bir şey var ya, suçlu suçunu itiraf edermiş de farkına varmış, varmazmış. Hakan Safi çok açık bir şekilde Fenerbahçe takımının limitlerini aştığını söylüyor.
Tabii.
Ha burada tabii ki de Samet, ben sana bir şey söyleyeyim. Tarafların hiçbirinde yabancılık unsuru yok. Ne futbolcu yabancı, ne yöneticiler yabancı, ne kulüp yabancı. Dolayısıyla burada FIFA girmez bu işe. Ama FIFA niye girmiyor? Abi Türkiye Futbol Federasyonu'na bırakıyor. Peki Türkiye Futbol Federasyonu ne demiş bu işe?
Onaylamış.
Onaylamış. Bu rezilliktir. Galatasaray camiasının ayağa kalkması lazım. Galatasaray camiasının ayağa kalkması lazım. Fenerbahçe'ye muhakkak finansal fair play'den dolayı ceza gelmesi lazım.
Peki bu durumun vergi vergi usul kanununa aykırı olduğu söyleniyor.
Yani öyle limiti arka tarafa aç. E, vergi de kaçırıyor. Tabii ki de tabii ki de futbolcunun vergisini, tabii futbolcunun normalde yedi milyon euro üzerinden gelir vergilik dilimi yüzde kırka giriyor yanlış hatırlamıyorsam.
Sen e, o konularda e, uzmansın. Evet.
Ya da yüzde otuz beşe giriyor. Şimdi o kendi ödemiyor. İmaj hakkı olduğu zaman da ayrı bir e şimdi Fenerbahçe de bu arada ödememiş olacak vergi. E sen şimdi burada da vergi usul kanununa aykırılık yapıyorsun. Dönüyorsun geliyorsun. E, Türkiye Futbol Federasyonu'nun iş disiplin talimatına, hukukuna aykırılık yapıyorsun. E arkadaş var mı böyle bir şey yani? Sonra da Galatasaray'ı suçluyorsun. Neyi suçlayıp da yapmadınız ya? Şimdi daha net anlaşılıyor. Ali Koç ve yönetimini niye koltuktan kalkmak istemedi?
Hmm.
Şimdi daha net anlaşılıyor.
Bu daha ilk dalga. Daha gelebilecek, daha gelebilecek çok şey var mı sence bunun altından?
Dua etsinler ki, dua etsinler ki, bak dua etsinler ki Saadettin Saran yönetimi devri sabık yaratmıyor.
O ne demek? Onu da açıkla.
Yani intikam yapmıyor. İntikam almaya çalışmıyor Ali Koç yönetiminden. Hep birlikte hareket edelim diyor. Tamam mı?
Ama tabii iki yüz farklı seçildiği için o tarafa da yakın olması, hiç girmemesi de onun faydasına.
Hiç girmiyor öyle şeyler tabii. Aksine birleştirici, bütünleştirici olmaya çalışıyor. Eğer Saadettin Saran istesin kim bilir neleri çıkacak.
Neler neler çıkar.
Bak üç yüz altmış milyon lira hala ispatlayamadılar, bekliyoruz.
Ama şöyle ee, Saadettin Saran'a kalmadan kendi kendilerine çıkarıyorlar abi. Çok garip.
Tabii.
Bak Hakan Safi'nin aç. Şunu da sorayım da sana. Öyle bir bu konuyu geçiştirelim. Ee, Fatih Terim'in yapmış olduğu bin dokuz yüz beş T L'lik bir sözleşme vardı. Ee, herkes onu bununla kıyaslıyor. Hani Galatasaray ilk bunu yapmaya başladı. Fenerbahçe yapınca mı sıkıntı oldu diye.
Şimdi
Onunla ilgili de sen e, detaylı bilgiye sahipsin. İstersen onu da bir açıkla, karşılaştır bunları.
oradaki mevzu neydi Samet? Fatih Terim ne demişti? Ben Galatasaray'dan para almayacağım. Ama Türkiye Futbol Federasyonu'ndan aldığım parayı da, tazminatımı da haklı sebeple, haksız sebeple kovdukları için ben bu tazminatı da şehit ailelerine pay, bağışlayacağım.
Evet.
Bağışladı mı?
Bağışladı.
Bitti. Yani şehit ailelerimize orada gelen bir gelir var. Bu mu size battı? Yani adam Galatasaray'dan ayrı bir ücret de almadı bu arada. Fatih Terim o zaman Galatasaray'dan ayrı bir ücret almadı. Fatih Terim o dönem bir fedakarlık yaptı. Futbol Federasyonu'ndan gelen parayı da hop şehit ailelerine bağışladı. Bu niye, ne sizi rahatsız ediyor? Kaldı ki orada bir kavgayla. E, videosu var, ben gruba atmıştım Ali Bey. Onu eleştiriyordu, var mı?
Onu ben şey yapmadım, almadım. Uzundu birazcık video.
Tabii, uzun bir video. Ali Bey seçime kulübe başkanı olacağı seçimde açık açık eleştiriyor bunu.
Uzundu. Tabii bak, tek tip sözleşmeyle ilgili bir açıklaması var geçen sene. Onu da getirebiliriz, onu da okuyabiliriz, ona benzer.
Tabii. Varsa getirelim.
Getirelim tek tip açıklamasını.
İbrahim Hacı Osmanoğlu.
Tek tip sözleşme çok önemli çünkü o sözleşmenin içinde imaj, maaş, imza parası, imaj hakları, sponsorluk ne varsa olmak zorunda. on on iki milyon euroya adam oynatıp S P K'ya dört buçuk milyon euro oynatamıyorum diyemeyeceksin artık. Devletin vergisini kaçırmayacaksın. T F F'nin harcama limitlerini aldatmayacaksın. Ali Koç Galatasaray'ın yaptığını iddia ediyor.
Kim yapıyormuş bunu? Ha, şimdi kim yapıyormuş onu öğrenmiş olduk.
Fenerbahçe, Fenerbahçe.
Ali Koç ve yönetimi diyelim.
Yani Ali Koç yönetimi.
Ali Koç ve yönetimi demek ki devletin vergisini kaçırıyormuş. Türkiye Futbol Federasyonu'nun harcama limitlerini aldatıyormuş. Teşekkür ediyoruz Ali Bey. Sağ olun.
Kendi kendine ihbar etmiş oldu.
İhbar etmiş oldu. Vallahi kendi kendine ihbar etmiş oldu.
Bir soruşturma açılır mı bununla ilgili?
Vallahi e tabi ama orada ne olacak biliyor musun?
Vergi usul kanunu devletin devletin vergi müfettişleri inceler mi?
Yani açması gerekir ama orada da olması gereken ne? E, olacak ne? Olan da Saadettin Beylerin yönetimi olur. Çünkü ceza kestiği zaman Fenerbahçe yönetimi zarar görecek.
Eski yönetim bundan
Yani kendi dönemindeki vergi borçlarından şahsi sorumlular da şu anki yönetim onları ödetir mi?
sorumlu tutulmaz mı?
Ödetmez, mecbur ödeyecekler yani.
Hmm.
Çok açık ikrar var ya, böyle bir rezillik olabilir mi ya? Çıkmış kendi kendine demiş.
Ya Hakan Safi bir de şöyle dedi. Aslında açıklamasında verelim. Hani ben olmasaydım Kerem Aktürkoğlu'nun maaşını ben ödemeseydim Fenerbahçe Asensio'yu alamıyordu demiş. Limitleri ben aştım diye. Bir getirelim Hakan Safi'nin açıklamasını. Ee, ilk açıklamasını verelim. İlk açıklama. Sıfırdan başlayalım. Fenerbahçe'nin transferlerine toplam elli milyon euro, elli milyon euro katkı yaptım. Duran, Talisca, Çağlar ve İrfan Can Kahveci transferlerine cebimden para verdim. İrfan Can'a iki buçuk milyon euroluk evi ben aldım. Ev şu an benim üstüme, ancak yakında mülkiyeti İrfan Can Kahveci'ye geçecek demiş. Bir sonrakine
İrtifa hakkı vermiş herhalde. Kullanım hakkı vermiş.
iki buçuk milyon euroluk ev nasıl bir şey, nasıl bir evdir abi?
Bitince de ya bir defa bak Hakan Safi açısından bak.
yüz milyon, iki yüz elli.
Abi çok büyük olay. Her baba yiğidin harcı değil. elli milyon euro lan ya lan diyorum kusura bakma. Millet elli T L vermiyor. Bırak elli bin lira vermiyor.
Yo, vermez.
Abi ben mesela çok eleştirdim Hakan Bey'i sponsorluklar konusunda ama yani hakikaten abi her baba yiğidin harcı değil. Tebrik etmek lazım. Vallahi de billahi de tillahi de samimi söylüyorum.
Bir de hiç yönetimde değilsin artık, o da gitti.
De, gitti. Abi büyük olay. Hakikaten çok büyük olay. Yaptığı bu iş korkunç büyük bir olay. Tebrik ediyorum ben.
Kerem Aktürkoğlu bundan endişe duyuyor mudur şu anda?
Yo, parasını alır.
Maaşını maaşını Safi Holding'den alıyor ya da ya da herhalde Hakan Safi'nin kurmuş olduğu bir şirketle sözleşme imzalamış Kerem.
Her türlü alır. Her türlü alır abi. Hakan Safi'ye de kişisel imza attırmıştır. Her türlü alır.
Fenerbahçe'nin alacağı sözleşmeyle Hakan Safi'den alacağı sözleşme arasında mesela artık Fenerbahçe, Fenerbahçe aylık yatırıyordur asgari ücretini Kerem'e, bitiyordur.
İşi.
Hakan Safi kime şikayet edecek Fenerbahçe? T F F, ay, Kerem Aktürkoğlu şikayet edemez ki.
Ama Hakan Safi
Kime takip e,
muhtemel, muhtemelen Fenerbahçe kulübünün de orada imzası var. O ek protokollere tek tip sözleşme diyor ya, tek tip sözleşmeye bağlı ek protokolde Fenerbahçe kulübünün de imzası var.
ha, üçüncü bir imza. Evet.
Ama asıl Hakan Safi ödeyecek.
Bu T F F'ye verilmiş midir?
Hayır.
Hakan Safi'nin imzasının oldu.
Bunlar T F F'ye verilmiyor.
Ama olur da bir ihtilaf olursa açılan mahkemeler de bu itibar görüyor bu sözleşmeler.
O zaman T F F e, nezdinde değil de işçi mahkemelerinde bu iş çözülür.
Ya şimdi asli hukuklar bakıyor. Asli hukukta şey olur.
Ha, okey.
Aynen öyle.
Tamam. Ee, Jhon Duran'ın bir yıllık kiralama maliyeti yirmi bir milyon euro. Buyursunlar. on milyon diyorlar. on milyon euro diyorlardı başkanın yanındaki Saadettin Saran'ın da omurgasız olduğunu iddia ettikleri kişiler.
Arkadaşlar sonra biz bunun biz yirmi milyon euro olduğunu çıkartmıştık seninle ama onun dışında da iddia ediyorum hala da menajerlik ücreti ve kiralama ücretiyle beraber otuz otuz iki milyon euro diyorum.
Evet. Ve maaşı da var. Şu an <laughs> maaşını kimse bilmiyor.
O da çıkacak.
yirmi, o da yirmi milyon euro olduğu iddia ediliyor.
Tabi bak o mal, bir yıllık kiralama maliyeti o maaş bence.
Kiralama bedeli.
O maaş abi.
Kerem Aktürkoğlu'nun mağdur olması söz konusu dahi değil. Safi Holding olarak imzaladığımız sözleşmeye göre Kerem'in maaşı her ay hesabına sorunsuz bir şekilde yatacak. Kerem Aktürkoğlu'nun parasını ben ödemeseydim limiti açılmıyor ve Marco Asensio'yu transfer edemiyorduk.
Öf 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 öf.
Allah fena. Başkana da burada yani ayıp etmiş Ali Koç'a da.
Hakan Bey niye böyle bir şey söylemiş ya?
Başkanla oynuyor olabilir mi?
Abi bu ama söylenecek laf değil ki Samet.
Değil.
Ya bir suç işlemişsin, onu da açık açık itiraf ediyorsun.
Tabii.
Ne demek yani Kerem Aktürkoğlu'nun parasını ben ödemeseydim limit açılmıyor, Asensio transfer edemiyorduk. Resmen sen limiti açmışsın yani. Limiti dolanmışsın.
<laughs> Ya.
Vay anasını ya. Vallahi vay anasını sayın seyirciler yani.
Neler neler.
İnanılır gibi değil ya. İnanamıyorum yani.
Evet. bin dört yüz kişiyiz arkadaşlar. Lütfen yayınımıza <coughs> beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Artık programımızın sonuna geldik. Son bir e, konumuz daha var. Fenerbahçe'nin bir Gökhan Gönül paylaşımı var. Onu verelim. Gökhan Gönül paylaşımı.
Saadettin Saran ve Gökhan Gönül'le ilgili bir paylaşım var.
Evet. Bu Beşiktaş Kocaeli Spor maçı oynanırken bir görüntü var. Tweet alın demiştik tweet'i.
Vardı aslında ve açıklamaları da aldık arkadaşlar, aldı ama Saadettin Saran'la şey birlikte bir görüntü veriyorlar.
Ee, ama herhalde Gökhan Gönül'ü evet.
Evet.
Fenerbahçe'de futbol A takımımız teknik ekibinde yardımcı antrenör olarak görev yapan Gökhan Gönül ile ilgili olarak bazı bilgilendirmeleri kamuoyuyla paylaşmak isteriz. Kamuoyundaki tüm söylentilerin aksine başkanımız Sayın Saadettin Saran'ın Gökhan Gönül ile yapmış olduğu görüşmelerde her fırsatta vurguladığı Samandıra ruhunu geri getirme hedefi doğrultusunda Gökhan Gönül'ün saha içinden çok Samandıra'nın genel yapısında ve futbol aklının tesis edilmesinde önemli bir rol üstlenmesi gerektiği ifade edilmiştir. Devam. Fenerbahçe formasını büyük bir aidiyet ve başarıyla taşıyan savaşçı ruhu, karakteri ve duruşuyla camiamızda özel bir yere sahip olan Gökhan Gönül'ün kulübümüzde saha dışında da önemli e, katkılar sağlayacağına inancımız tam. Kendisiyle ilgili planlamalar tamamlandığında gerekli bilgilendirme ayrıca yapılmıştır. Yukarıdaki de fotoğrafı vermişler sağdaki.
Kimseyi kırmamaya çalışıyor Saadettin Bey.
Tabii.
Hep birlik bütünlükten yana, bakalım nereye doğru gidecek ama bugün söylediğim tekrar söyleyeyim. Galiba Uğur Boral'la yardımcı antrenörlük konusunda anlaşıldı diye biliyorum ben.
Hayırlısı uğurlusu olsun Fenerbahçe için. Ama benim okuduğumdan anladığım kadarıyla Gökhan Gönül'e pasif bir görev verilecek Samandıra'da. Belirli bir süreden sonra da oradan da olacak. Çünkü E, dışarıdan da Fenerbahçe'yi destekleyeceğine inancımız tam demiş Fenerbahçe.
Evet. Yani o artık gönlü kırılmasın diye geçiş, bir geçiş süreci olacak.
Soyadı gibi gönül koymasın diye.
Aynen öyle. O çok üzücü oldu tabii.
<laughs> Ama klas bir açıklama.
Saadettin Bey iyi götürüyor bu süreci.
Klas bir açıklama. Güzel.
Beklentinin çok daha üzerine götürüyor. Onu söyleyeyim.
Güzel, güzel bir açıklama.